Merhaba. Ego modelinin C altı atomizer'ını tanıtacağız. C altı C dört versiyon ikiden farkı biraz daha uzun olması. Bu uzunluğu yaratan kısım da ağızlı kısmının C dörtten farklı olaraktan iki parçadan oluşması. C dörtte ağızlı kısmı bir parçadan oluşuyor. Bu da ürünün biraz daha stabil olmasını sağlamış. Oradaki sıvı akıntıları gibi sorunların tamamen ortadan kalkmasını sağlamıştır. Yine C dört gibi e, atomizer'ın pile takılan yeriyle atomizer tankı birbirinden ayrılabilmekte. Sıvıyı boşaltıyorum ben. Tank ve atomizer başlığı birbirinden ayırarak atomizer'ın iç mekanizmasındaki fitil ve asıl yanmayı sağlayan fitilin etrafındaki rezistans alanına ulaşıyoruz. Atomizer'larda işlemi gören kısım burasıdır. Biz atoma, e, pilin düğmesine bastığımız zaman fitil tarafından emilen sıvı atomizer'ın içindeki rezistans tarafından ısıyla buhar ve dumana dönüştürmektedir. Atomizer'ın ömrü yaklaşık iki aydır. bir buçuk iki aydır. bir buçuk iki ayda bir atomizer değiştirmek lazım. Ancak C dört versiyon iki ve C altı modellerinde bu tank ve gövde birbirinden ayrılabildiği için ve atomizer başlığı ayrı bir parça olarak üretilip satıldığı için sadece atomizer başlığını yerinden ayırıp bu parçayı satın alaraktan beş altı dolar civarında atomizer'ınızı tekrar iki ay ömrünü uzatabilirsiniz. Montajını yaparken tekrardan şu kısmın iyice sıkıştığından emin olun. Yoksa enerji te-, teması olmadığı için kullanamayacaksınız. Gövdeyi doğru yönden yerleştirdiğimizden emin olalım. Sıvıyı doldururken direkt tepesine değil kenardan boşaltıyoruz. Atomizer'ın başlığından sıvının girmemesi gerekir. Eğer girerse yanlışlıkla kuvvetli nefeslerle boşaltıyoruz o sıvıyı. Atomizer'ın ağızlık kısmını takıyoruz ve siyah ağızlık kısmını üzerine sadece presle geçiriyoruz. Bir lastikli mekanizmadır. Ve pilimize yerleştiriyoruz. Pilimize takarken çok sıkmıyoruz. Arada bir boşluk kalmasını sağlıyoruz ki atomizer asıl nefesi buradan alır. Biz yukarıdan çekerken alttan aldığı nefesi borunun içinden, e, yanma odacığına gönderir. Çok güzel, başarılı bir modeldir Atoma-, C altı Atomizer.